Bir dakika, burada durdum dedim mi? O ne? Adam gördüm. Bir dakika arkadaşlar, şöyle alabilir miyim şunların kafasını? Oo, kral yerinde durmuyor. Sağ sol pik yapıyor. Ben de yapayım o zaman. <laughs> Dur. Dur dur dur. Sakiniz hocam. Sakiniz. Bir daha deneyeceğim. Şöyle geliyorum. Tak. Oy çok güzel. Oğlum onun bir arkadaşı daha yok muydu? Aa, direkt öldü bu. Orada bir arkadaşı daha var. Oğlum teaming mi yapıyorlar lan bunlar? Şurada biri var. Bir dakika, o ne? O ne hocam? O ne? Bekle. Şöyle tak. Oy, kral kupanın orada duruyor. Bir arkadaşı daha mı var orada? Yanlış mı gördüm? Allah, benim tekerimi niye aldın? Heh. Kral niye teker alıyorsun benim? Benim tekerimi niye alıyorsun? Aa, gördüm şimdi. Tak. Yapma. Şöyle. Kralı yanlışlıkla vurdum ya. Diğer arkadaşını yanlışlıkla vurdum adamı vuracağım diye.